Arkadaşlar beş bin abonede yüzde yüz zorbalık modu açılıp Allah'ın izniyle hapse girip bu işi bitiriyoruz. Bir Reddit yapalım. Reddit temiz mi? Ne diyorsunuz? Tam temiz gibi.
Murti ile açılıyorsa temizdir dayım.
Bu efekt true hash'ini gösteriyormuş.
Bir şey diyeceğim, bu Murti mi?
Evet. Şeye benziyor değil mi?
Kilolu.
Hayır, çok güzel hareketlerdeki Metin Pıhlıs'a benziyor. Ya herkes editçi oldu, yarrak yarrak.
Çok iyi yayındı bu da ya.
İyiydi harbiden. Twitch'i siktir ettiğim yayınlardan biriydi.
Evet.
YouTube'da var.
<laughs>
Elmamı yiyeyim, konuşuyorum.
Ya <laughs> herkes film hastası edit yapmaya başladı amına koyayım ya. <laughs> Ya bayıldığım bir video. Bayıldım ya. He.
Bu ne ya?
Saplama gününde. İyi ki ananın amını kaplama gününde değilim de evde malzeme bitti çünkü.
Şu adam benim kamerama baktığımı çok merak ediyorum amına koyayım.
Aa, yarrak! Yarrak.
Ha yarrağım ya. Vallahi şu adamın
bütün yarrak dediğim yerlere mi topladın amına koyayım ya?
Bir yarrak helal olsun lan.
Ben yedim bol bol yarrak yedim. Bol bol yarrak yedim. Yedim yuttum yarrağı. Eyvallah. <laughs> Canım sıkkın. Bana ne amını beşrebini siktimin evladı ya. Dert kuyusu muyum ben? Siktir git köylü ananı anlat derdini. <laughs> Canım sıkkın. Ne oldu anlatmak ister misin? Ne olursa olsun ben yanındayım. Lütfen canını sıkma, sen üzülürsen ben de üzülürüm. Buna niye böyle? <laughs> Buna niye böyle davranıyorsunuz oğlum? Niye böyle davranıyorsunuz?
Böyle ya de ya.
Sırf adam kulaklık taktı iki gün niye amına koyayım adamın. Allah Allah.
Adam weak mental bu aralar, yapma ya.
<laughs> Arda'nın yeni görevi Doğukan'ı çıldırtmak arkadaşlar.
En az yüzde seksende yapıyor bir de.
Ve yüzde seksenle Doğukan'ı şöyle bir eğitim, X-Men gibi şey gibi düşün, anladın mı? Adamantium veriyoruz vücuda. Arda full baskılayıp bunun mentali güçlendiriyor. Mevzu bu. Doğukan dün gördünüz mü Efes'in yayında?
Oğlum biz Kürt değiliz, biz Kürt değiliz, biz Türk'üz.
Çok fena yüklendi. Çok. Max U X A hoş geldin dayıcım. Siktir git. Yaptı edite bak.
Skin the color of bark. Clothes smelling.
<laughs> Harbiden.
Skin the color of bark. Clothes smelling.
Bana da sarı saç ne biçim yakışıyor abi bakın. Harbi diyorum bak. Bu
Dayı baba muhabbetine nitiye giriyorsun.
Hala <laughs> nitiye, nitiye giriyorsunuz, bozmak istemiyorum ama. <laughs> Nitiye.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
mister Sekzer. mister Sekzer'in dedesi öldü de hadi ne zaman gelecek ya artık?
Tut,
Özledik ya.
Tut, tut.
<laughs> Oğlum şu çöpü atar mısın? Sus bitch, hırla. <laughs> Bak şimdi Sezer'e.
Tut, tut.
Sezer sakin.
Sezer harbiden yayında buldu ya kendini. Hangisi Sezer? Modern türbanlı sevgisi yedi. Modern türbanlara zaafım var. Sizinle gizli istek arzunuz var biliyorum. Türban hastası. Of <laughs> ya nasıl bir çirkinlik ya. Sabah.
Sen böyle bir şey mi dedin?
Gidip Volkan'ı yumruk manyağı yapmamak için zor tutuyorum kendimi.
Geleceğim.
Ya normalde ben böyle...
Ente ammu ya mel'acile.
Ya normalde ben böyle ee, dramadır. O ona ne dedi?
Kaç kaç bitti söyleyeyim mi bitince?
Ne yapmıştır?
Tamam dayım.
If God didn't want women to be cooking, he wouldn't have put milk and eggs in their body.
If God didn't want
I'm on a whole nother level, I'm geeky. You
Bile bu real mı?
If God
Sevgili YouTube, yayınlara gelmeye ne dersin? Yayınlarda beraber eğleniyoruz, gülüyoruz, beraber vakit geçiriyoruz. Lütfen gel.